Camiaya, futbolculara, kulübe sahip çıktılar. Bal Ligi'nde 20 bin kişi oynadı bu takım. TFF 3. Lig'de, Mislikom 3. Lig'de 28.500 kişiye oynadı. Pandemi yasaklarından önce Hodri Meydan taraftar grubu, Kocaeli Sporlu taraftarlar desteklerini hiç kesmediler. İşte büyük sevinç var Kocaeli Spor'da. Çok büyük sevinç. Yerinde duramıyor Kocaeli Sporlu futbolculara. Artık bitiş düdüğünü bekliyor iki takım oyuncuları da. Mustafa Reşit Akçay tebrikleri kabul ediyor. Tribünde Kocaeli taraftarları, Hodri Meydan taraftar grubu şampiyon Kocaeli tezahüratlarını yapıyor. Ekranları başında tabii Kocaeli Sporlu futbol severler şu an çok büyük coşku yaşıyorlar. Bir tarafta şampiyonluk sevinci, birincilik sevinci, diğer tarafta hüzün Sakarya cephesinde. Onlar da Türkiye'nin en büyük camialarından birisi. Ama bugün buradan kazanan tek bir takım çıkacaktı ve o takım 4-0'lık net bir skorla rakibini Sakaryaspor'u mağlup eden Kocaelispor oluyor. Kocaelispor TFF 1. Lig'de.